Arkadaşlar merhaba, bugün destelerinizi düzeltiyorum serisinin üçüncü bölümündeyim. Şu anda destenin ilk halini ekrana koyuyorum. Desteği video dışına düzelttim. Toplamda üç tane kart değiştirdim. Destenin son hali bu şekilde. Hemen maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Hemen bol şans diyelim. Daha nihai şampiyona çıkamadım ve sezon sıfırlandı sayılır ama siz bu videoyu cumartesi izliyorsunuz. Ben ise cuma günü çekiyorum. E, o yüzden de siz bu videoyu izlerken çoktan nihai olmuşumdur. Böyle son zamanlarda farklı oyunlar sarmaya başladı beni. O yüzden pek vakit ayıramadım Clash Royale'e. Ama yeni sezon geldiğinde çok bomba bir şekilde ilerlemeye başlayacağız, onu söyleyeyim. Şimdi destede okçular evrimi var. Orijinalinde de okçular olduğu için evrimlisini kullanmak istedim. Evet, yeteneğe basamadık. Tamam, şöyle Mega Şövalye'den hasar yiyelim. Sonra bir kontra atak yaparız. Yani iki tane yakın menzil kartım ilerliyor şu anda ve fazla iksir harcadı. Kara Prens de vuracak şimdi kuleye. Yani hasar yedik ama neredeyse aynı kule canlarına sahibiz. O yüzden pek bir önemi yok şu anlık. Şöyle bir küçük prens atalım, yetenek basarız. Yani daha iyi bir yetenek basılabilirdi bence ama bu da hiç fena da olmadı. Mega Şövalye destelerinde genellikle çarpma kullanılır biliyorsunuz ki veya kar topu. E, bu yüzden Tomruğu değiştirmek istemedim. üç tane karttan fazla kart değiştirmiş olurdum. E, tekrar Mega Şövalye geldi. Biz de Mega Şövalye'yi atalım. Şimdi okçular ile şöyle hızlı bir temizlik yapabilirim. Hem goblinleri alırım arkadaki. Hem de Mega Şövalye'mi desteklemiş olurum atakta. Haydut'u da bırakıyorum. Sonuç olarak rakibi savunduk ve kontra atağa çıkıyoruz şu an. Evet, Mini Pekka da Haydut'a vurduğu için Mega Şövalye'nin yaşıyor. Kuleye zıpladı. Evet, çok güzel. Bir kere vurur musun? Yok. Neyse tamam. Zıplaması da iyi oldu. Şu anlık bekleme taraftarıyım. Artık iskelet fıçısı için tomruğumu saklamak istiyorum. Şu arkadan küçük prens atalım. Zaten tomruğum var iskelet fıçısı için. Yapmak istediğim şey koç binicisi basıp önüne Mega Şövalye atmak. Bunu yaparsam bayağı iyi olur. Hemen bastım. Hem küçük prensi de koruyor olurum. Şöyle evrimli okçuları çalıştırabilirim bence. Evrimli okçular her ne kadar nerf yese de bence oyundaki en güçlü evrim hala evrimli okçu. Tartışmasız yani. Tamam, ana kulenin de desteği var zaten. O yüzden madenciyi ellemiyorum. Büyük büyüsü de yok zaten. Yani daha iyi bir tomruk atılabilirdi ama haydut kuleye zıpladı. Evet, şu anda bir kere yıldırım atsam maç bitiyor. Şöyle okçuları da atalım.
Madenciden hasar yemedik. Ve yıldırıma şu an iksirim yetiyor. Hemen atıyorum. Ve ilk maçımızda bu desteğiyle birlikte bitirmiş olduk. Hemen ikinci destemizi alıp ikinci maça geçelim. Evet, şu anda ikinci destemi aldım. Destenin ilk halini şu an ekrana koyuyorum. Desteği tekrardan video ek- ekran kaydını kapatıp desteği düzenledim. Şu destenin en sonki hali bu. Hemen maçlara geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimiz buldu. İkinci destemi düzeltip geldim hemen. Bol şans diyelim. E, bir köstebek destesiydi. Ben de bombacı falan ekledim. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Top arabası ekledim onun dışında topu çıkarıp. Büyülü okçuyu çıkarıp tomruk ekledim. Büyülü okçuyu çıkarmamın sebebi zaten destede evrimli fişekçi var. Bu yüzden kasırga ile daha güzel kombine olur bence. Hem büyülü okçunun ilk vuruşu birazcık yavaş olduğu için eskisine göre durdurması daha kolay gibi geliyor bana son zamanlarda. Mezar taşı, mega minyon. Demek oluyor ki rakibimiz tazı oynuyor. Çünkü barbar da böldü arkadan. E, top arabasını atalım. Havaya vuran tek kartım galiba fişekçi. E, şöyle fişekçimizi atalım. Olmadı kasırgayla çekerim zaten. bir x'te hasar almamam gerekiyor fazla. O yüzden alev topu atmak zorunda kaldım. Top arabası kuleye vuruyor şu an. iki vurdu. üç vurdu. Çok güzel. Şimdi sağdan zaten balonun bombası patladı. O yüzden soldan Mega Minyon'un vurmasına izin veriyorum. Evet, kule canlarını da işlemiş olduk bir yandan. Tazı basarsa tersten şöyle iskelet kral atabilirim diyecektim. Geldi. Zaten fişekçiye e, alev topu atacak. Evrimlisine de. O yüzden tazıyı savunmam zor. Gerçekten zor yani. Fişekçimiz sağdaki barbarları temizlemeye yardım etsin. Sonra soldaki tazıya dönsün. Şimdi bir de köstebek atalım. Alev topu atarsa fazla iksir harcar. O yüzden alev topu atmasını önlemek için bir de iskelet kral attım. Yani en azından alev topunu orada kullandı. Sağda yeteneğim var. Bu eşleşmeyi yenersem gerçekten çok güzel olur. Şöyle fişekçimizi koruyalım. Hem rakibin tazı basmasını önlüyorum. Hem fişekçiyi koruyorum. Hem de atak yapıyorum. Top arabası kuleye kilitlendi yine. O kadar iyi ki benim için şu an durum anlatamam. Zaten rakibin alev topu var. E, tazı için saklamama gerek yok. Şimdi bir köstebek vakti. Alev topunu umarım evrimli fişekçiye atar. Evet, bakalım nasıl savunacağız orayı biz şimdi. Şöyle bir alev topu.
Yani kaybettik o kuleyi. Yapacak bir şey yok artık. İskelet kral atalım hemen. Evet, riskli bir hamle deniyorum hazırsanız. Köstebek artı top arabası yaptım ortadan. Haydi köstebek vuruyor. Alev topu olduğu için çok darlıyor rakip beni. Tamam, köstebeği şöyle atalım. Bir alev topu. Hemen barbarlar için şöyle bir tomruk yeterli olur. Hasarda öndeyiz ama eşleşme gerçekten çok zor benim için. Evet, iskelet kralı atıyorum. Artık girmem gerekiyor köstebek ile. Yani evrimli fişekçi mecbur kullanacağım. Başka şansım yok. Tekrardan bombacı atabilirim barbarlara. Ortadan bir top arabası basıyorum. Balon gelebilir. Önlem alalım şimdiden. Köstebeği tazıya atmak zorundayım maalesef. Şöyle bir fişekçi. Şöyle top arabasına doğru çektim balonu. Şöyle bir köstebek artı alev. Evet, iyi oyundu diyelim. Ya bu deste zaten tazıya karşı çok zor oynaması. Dediğim gibi sadece bir fişekçim var ve rakibin alev topu var. Buna rağmen çok güzel oynadığımı düşünüyorum. İsterseniz üçüncü destemizi alıp üçüncü maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda son destemi aldım. Destede pek bir değişiklik yapmadım. Deste çok orijinal görünüyordu. Sadece ataktan zayıf olduğu için atıcıyı çıkarıp duvar yıkıcı ekledim. Hemen son maça geçelim. Evet, şu anda son rakibimizi buldu. Dışarıda da ezan okunuyor. Umarım videoya yansımıyordur sesi. Destemiz hızlı olduğu için tabii ki ilk ben başlayacağım. Hemen madenciye atıyorum. Şöyle küçük prens atarak prensesi öldürebilirim. Şimdi küçük prens orada goblin çetesini de savunur. Şöyle bir duvar yıkıcı bölebiliriz bence. Bakalım rakip ne yapacak. Evet, güzel bir tomruk. Evrim iskeletleri kullanıyoruz. Evrim iskeletleri çalıştırmak için rakibin tomruğunu sürekli çıkartması gerekiyor ve bu benim için gerçekten çok güzel bir şey. Prensi özellikle çıkarmadım. Yakın menzilde çok güçlü bir kart zaten kendisi. Bakalım ne yapacak. Goblin çetesi dönmüştür. Aynen. Prensese madenci atabilirim. Prensesi koruyabilecek düzgün bir kartı kalmadı. Evet, şövalye atmasan da olurdu reis. Zaten <laughs> almıştım yani. Şöyle küçük prens çalıştıralım. İskeletleriyle buz ruhunu bir öldürelim orada. Tamam, burada alev topu atmak yerine prens atıyorum. Prens savunacak, sonrasından atak yapacak. Prens şimdi küçük prens de koruyabilir. Evet, koruyamadı maalesef.
Sağdan duvar yıkıcı vurdu tekrardan. Sağ tarafa çok güzel hasar verdik. Tam Tomruğu burada harcıyorum. Rakibin şu an Tomruğu çıkarması gerekiyor elinden ki evrim iskeletleri çalıştırabileyim. Evet. Çok tahmin edilebilir bir hamleydi. Burada mecburen artık alev topunu kullanmak zorunda kaldım. Öyle bir duvar yıkıcı atmam gerekiyor ki rakip tomruğunu çıkarsın. Hatta sonra evrimli iskeletleri iki taraflı yönden de atak yaparak çalıştırabilirim. Hatta şöyle sağ tarafa doğru küçük prens atalım. Büyük büyüsü var mıydı hatırlamıyorum. Varsa da eğer sola atmasın, sağ tarafa atarsa da kule canlarını eşitlerim. Şöyle bir duvar yıkıcı atayım. Bakayım tomruğu çıkacak mı? Evet, tomruğunu çıkarmadı. Tomruğunu çıkarmadığı için hamle yapmak istemiyorum. Prensese şöyle alev topu atılabilir bence. Tam tekrardan bir duvar yıkıcı. O tomruğun çıkması gerekiyor. Rakip ne yapacağımı biliyor mu yoksa bilerek mi tomruğunu çıkarmıyor anlamadım. Fake yemeyelim. Evet, çok arkaya gitti gibi hissetmiştim ama o kadar da arkaya gitmemiş. Şöyle bir yetenek basılabilir. Artık tanklamak zorundayım duvar yıkıcıyı. Yoksa tomruk atmayacak. Evet, rakibin interneti mi gitti yoksa iksirsiz mi yakaladık pek anlamadım. Tersten de bir hamle yaptım. Bak tomruğu çıkardı bu sefer. Tam şöyle bir daha tomruk atalım biz de fıçı için. Sağ tarafa çok güzel hasar verdik. Bir madenci duvar dikişi daha yapalım. Bakalım bu sefer ne yapacak? Evet, çeteyle savundu. Çok güzel bir çete tahmini yapabilirim alev topu ile. Ama çok riskli olabilir. Ben garantiye alıp oynamak istiyorum. O yüzden yapmayacağım. Tomruğun güzelliği şaka gibi. Madenci yine arkaya attım. Şu an bir duvar yıkıcı gelir. Madenci birazcık daha vursa zaten alev topuna bitiririm ben oyunu. Çöpten prenses gelebilir diye tekrardan attım mezar taşını. Alev topunu mecburen kullanacağım artık fıçı için. Bu sefer tahmin edemeyeceği bir yere atalım madenci. İyi oyuncu demeye başladı zaten. Şansa bana tutturdu galiba, anlamadım pek. Baskıyı sürdürmeye devam edelim. Yakın menzilden ilerliyorum. Hem madenci oynuyoruz hem de yakın menzilden ilerliyoruz. Gerçekten şu an çok garip. Yani şöyle bir madenci atsam herhalde her türlü vurur gibi. Evet, son maçımızda böylelikle kazanmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.